Bugün Lale Börekçilik bize ulaştı. Ürünlerimizi dener misiniz dedi. Lale Börekçilik normalde benim zaten yemek yediğim bir yer. Evime yakın şubesi var. Az buçuk biliyorum ürünlerini, fiyatlarını, performansını. Bakalım neler gelmiş, nasıl gelmiş yorumlayalım arkadaşlar. Abi işte domates ben hazırladım, onları da <laughs> göndermiş. İsraf olacak ya. Oo, en sevdiğim turşu. İlk su böreğiyle başlıyorum. Benim zaten Adana'da en çok yediğim yemeklerden biri. Çok severim su böreğini. Su böreği çıtır çıtır. Kokusu falan güzel. Bir tık böyle yağı fazla. Bir tık azaltsalar güzel olabilir ama su böreği kilosu beş yüz. Porsiyon yüz elli su böreğinin kilosu beş yüz. beş yüz lira için bu börek bir tık pahalı. Ya bu böreği dört yüze, üç yüz elliye falan satsalar bence on üzerinden dokuz verebilirim. Şu an yine on üzerinden altı veriyorum. Lale Börekçilik Sarıçam'a on üçüncü şubesini açıyormuş. Hayırlı uğurlu olsun. Allah muvaffak etsin. Şimdi arkadaşlar patatesli börek deniyor. Lezzetini gerçekten beğendim. Patatesli yüz otuzmuş, kol böreği tüm. Kıymalı ve peynirli yüz yetmişmiş. Ya patatesli fiyat avantajı sunuyor. O güzel. Bak ben bunu beğendim. Tebrik ederim. Çünkü patates ucuz bir ürün. Abi kıymalı börek benim Lale Börekçilik'te favorim. Kıyması fena değil. Rahatsız edici bir tadı yok. Soğan oranı bir tık fazla ama ben öyle seviyorum. Peynirli böreğe bakalım. Bütün böreklerin yağ oranı bir tık fazla. Bu bir eleştiridir. Bunu dikkate alsınlar mümkünse. Sıralama yapsam abi kıymalı böreği bire koyarım. Patatesli böreği fiyat performans ürünü olarak ikinci sıraya katarım. Üçüncü sıraya kol böreği, peynirli kol böreğini katarım. Dörde su böreğini katarım. Kanalı takip edip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.